Yamandere köyündeyiz şu anda. Burası Tire'ye bağlı. Çok güzel. Her tarafı yemyeşil. Şöyle gidiyorum. Ceviz ağaçları. Şu taş evin olduğu yer. Böyle. Şu aşağı taraf incirler, ceviz ağaçları. Böyle. Burası ön taraf. Ön taraf. Böyle. Harika bir yer, harika bir köy. Tam bir Karadeniz. Evler var. Etrafında. Karşıda camisi var. Şöyle. Evin olduğu yer burası. Burası ev. Şurada ceviz ağaçları var. Bugün de hava güzel. Evet. Şöyle. Evin olduğu yer burası. Şurada bir tane dam var. Dam var. Şöyle. Çok güzel bir yer. 3850 metrekare yemyeşil. Şu damın içinde. Şu dam da içinde.
Şöyle gidiyor. Ev eski bir ev. Restore edilip istenirse yeniden belediye 250 metrekare veyahut da tadilat ruhsatıyla yapılabiliyor. Karşıda evler var tepede. Şöyle gidiyor. Bu taraf düz. Önde evler var. Şu aşağı taraf dere. Kışın akıyor. Yazın bilmiyorum akıyor mu. Bakmak lazım. Yani böyle gidiyorsun. Aşağıya kadar. Şu adam da içinde. Şöyle çekeyim. Şu cevizler de içinde. Şu cevizler. İncir ağacı var. Şurası dere tarafı. Ama şu anda kurumuş. Yani akmıyor. Şu yukarıda bir ev var komşunun. Şöyle gidiyorsun. Şu karşılar yemyeşil. Olduğu gibi. <clears throat> Şunlar ceviz. Cevizi var, incir var. Yerin taşı mevcut. Şunlar var. Şöyle karşılar da yemyeşil.
Şu eski fırın yeri. Ekmeği falan burada yapıyorlarmış. Eskiden fırın yeri. Şurası dam yeri. Hayvanları koymak için. Kaç dakika? Yani bir daha çek.